Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte köfte yeme kapışması yapacağız arkadaşlar. Ödülümüz yüz T L. Şöyle gösterelim. Uzun zamandır video çekmiyoruz arkadaşlar. Nedeni e, videolar falan işte girdi arkadaşlar. E, yani canlı dersler. Sonra ben tel yaptırdım dişimin e, dişim için. Sonra Akif'in sınavları, benim sınavlarım deyince bayağı uzadı böyle ama yine büyüyeceğiz arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Bugünden itibaren yine video gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ee, Uno kartlarıyla yapacağız arkadaşlar. Şöyle burada e, on on iki tane köftemiz var ama büyük böyle birazcık. Şöyle yani bayağı büyük yani. Yedek var. E, biterse yani. E, tabii e, bizim yiyeceğimizi düşünmüyorum ama o kadar. Yine başlayacağız. Uno kartlarıyla yapacağız. E, arkadaşlar iki tane, e, iki var, üç var, bir de dört var ama üç ve dörtten iki üç tane var böyle. dörtten de iki tane var. Şöyle gösterelim. Şöyle bir kartımız var. Sonra artı iki kartımız var. Ee, sonra arkadaşlar yine bir şöyle. Ee, arkadaşlar ben almayayım. Kartımız var işte arkadaşlar. Yön, yön değiştirme kartımız var. İşte öyle arkadaşlar, artı dört kartlarımız var. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Başlayacağız hemen. Nasılsın? Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Yer misin sence?
Yerim, rahat yerim.
Bence ben kazanırım yüz lirayı. Akif. Sence yer misin?
Yerim.
Tekrar tekrar soracaksın abi. Şöyle önünüze de karıştırayım. Şöyle. Tamam mı? İstersen karıştır.
Yok.
Taş kağıt makasla e, yenen arkadaşlar başlamayacak.
Bir.
İkinci yani.
Evet.
Kaybeden başlayacak. Çünkü yani e, çok yiyeceğimiz için.
Bir de bitiyor.
Evet. Taş, kağıt, makas. E, ben başlıyorum.
Evet, iyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Birle başlıyorum. Şimdi ben bir önüme alayım. Şöyle. Devam et.
Tamam, ben seç. Bir.
Bir.
Şöyle göstereyim.
Biz yiyelim. Böyle konuşa konuşa. Nesbuk yapalım bari. Köfte güzelmiş ama.
Hı hı. Gel.
Bu arkadaşlar demeyi unuttum. Su da yok. Doğmuş ya. Ben devam ediyorum. Ben almayacağım. Devam et. Yine aynı şey diyor. Çünkü e, sıra değiştiği için artık sıraya geçiyor. Bir diyor.
Al öyle. Bu arada saha oldu. <laughs> Elimle yiyorum pardon. Çekiyorum arkadaşlar. Bir geldi. Böyle giderse ooo.
Yani arkadaşlar birinciden susadım. Vallahi susadım.
Bu arada patateslerimiz var.
Yani birincisi de bitmedi.
Ödüllü değil arkadaşlar bunlar.
Aynen.
İsterseniz e, arada böyle atabilirsiniz. Bir yerim bunları. Ben yarışmadan önce on beş tane yerim demiştim ama. Artık daha yirmi tane yerim demiştim. <laughs> Evet, kardeşim de yanında. <laughs> Telefonu getiriyor.
Al.
Bay bay bay.
Aa.
<laughs>
Elimde burada.
Al sana bakayım, al. Al Osman. Hadi kapıyı kapat. Hadi. Neyse kalsın. Bir de bir zarar yok. Evet.
Al sen öyle ben oyna.
<laughs> Arkadaşlar devam edelim bu arada.
Ola.
Devam et. Şunu da kaldırayım.
Abla da. İki.
İki geldi. Evet. Allah. Neyse hiç problem değil. Problem değil. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kamera yıkıldı.
Aynen <laughs> arkadaşlar.
Ee, sıra Akif'te iki tane çekmişti.
Hı hı.
Ee, pardon bir tane çekmişti.
Ben çekeyim.
Şimdi çekecek.
İki. Şöyle göster.
Aa, iki çekti.
Ya birincisini yemeden ikincisi.
Ne? İki tane al önüne.
Tamam. Ben tıkandım. Gerçekten tıkandım. Bundan sonra pes edeceğim.
Ben çekiyorum şimdi. Bir. İyi. Bunu aldım. Ama bayağı büyükler yani. Kamerada bile küçük gösteriyor. Elim kadar. Akif yine Akif ancak bir tanesini <laughs> Bir tane daha çıktı. Önümüzdeki yerim arkadaşlar. Sonra devam edelim. Şunu da çektikten sonra. Size de işte. Ne çekiyorum?
Artı dört geldi arkadaşlar. Şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar, koyduk.
Aynen arkadaşlar. Ya çok fazla bu.
Ay, ay, arkadaşlar Ayçin tabağına bakın.
Ben yemem.
Pes ediyor musun? Yer misin?
Ben yemem.
Hı? Pes mi ediyorsun?
<laughs> Ediyorum.
<laughs> Bunu galiba e, yüz gram takdim eder misiniz? Ayıp söylemesi. Oh, teşekkür ederim canım. Hmm. Evet arkadaşlar.
Rica ederim canım.
<laughs> Serimizin arkadaşlar birinci bölümüydü. İkinci bölümde bakalım ne bekleyecek arkadaşlar bizim. İşte bu videomuz da bu şekildeydi.
Aynen arkadaşlar.
Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar yirmi otuz like gelirse yirmi beş. yirmi beş like gelirse arkadaşlar çok güzel bir tane video daha geliyor.
yüz like gelsin arkadaşlar. yirmi beş değil yüz.
yüz like yaparsınız.
Aynen arkadaşlar.
Yavaş yavaş büyüdük arkadaşlar. Yani kısa bir zamanda büyüdük. Yani üç ayda bini geçtik yani. bin yüz abone olacaktık.
Aynen arkadaşlar.
Neredeyse işte. İşte arkadaşlar bekliyoruz.
Aynen arkadaşlar. Kaç aydır bin do-, e, kaç gündür falan bin dokuz yüz abone, bin doksan abonede kaldık arkadaşlar.
Evet.
Abone olun, bir bin yüzü geçelim arkadaşlar. Daha iyi videolar gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.